Yani bir Cem Yılmaz vardı, bir Şahan vardı. Şahan Efendi. Şahan da herhalde şey gibi, Ukrayna Cumhurbaşkanı gibi hani komedyen ya o. O da bu komedyenlik yaparak herhalde Türkiye'de Türkiye'yi yöneteceğini düşünüyor olmalı ki artık bırakın her gün, her dakika sosyal medyada boy gösteriyor. Sürekli. İlla bir şey eleştiriyor. Tayyip Erdoğan'a laf atıyor, iktidara laf atıyor vesaire. Sonra bekledik, bekledik geldi Sezen biliyorsun bir kaset yapmıştı. Sezen'den sonra Tarkan, o da geçecek dedi. Ama en güzel kapağı kim yaptı? Devlet Bahçeli. <laughs> Beklediler ki Devlet Bahçeli gürlesin. Tarkan sen kim oluyorsun da geçecek diyorsun demelerini beklediler ama yemedi. Dedi ki Tarkan benim çok hocamım dedi, bir arkadaşım, yeğeni dedi, akrabası benim arkadaşım dedi vesaire. Tarkan'a sahip çıktı. Şimdi abi dün bizim dizilerde beğenerek izlediğimiz bir isim değil mi? Beren Saat çıktı, bir ödül töreni var. Ya ben hakikaten bu sanatçıların durup dururken bakın Tayyip Erdoğan'ın davetlerine gidiyorlar diye bütün sanatçılar yalaka oluyor. Bütün sanatçılar ayrım yapılmaksızın hepsi yalaka oluyor. Ama şeye gelince, bunlara gelince bunlar hepsi kahraman oluyor. Ne istiyorsun bacı dedim. Abi bir tane şöyle telefonu aldı eline ve konuşmaya başladı.
Merhaba. Öncelikle teşekkür etmek istiyorum tabii ki bizi iklim elçisi atadığınız için. Biz de iyi niyetimizle elimizden gelen her şeyi yapacağımıza burada ikimiz adına söz veriyorum ben de. Çok fazla vaktinizi almadan size bazı şeyler söylemek ve hatırlatmak istiyorum. Ben Ankaralıyım, doğduğum şehirdeyim. Ve Ankara Başkent Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde öğrenci olduğum yıllarda başörtüsünün üzerine peruk takmak zorunda kalan sınıf arkadaşlarım oldu. Ve geçen yıllar içinde eğitim eşitliğinin sağlanmasına hepimiz çok mutlu olduk. Fakat sonrasında kadının giysisi siyasete malzeme yapılıyor, eğitim sistemimiz geriliyor, kadın bakanlığı kapatılıyor, kadınlar haklarını sistematik bir şekilde kaybediyor diye rahatsızlıklarımızı dile getirdiğimizde Köprülere, yollara bak ne kadar iyi çalışılıyor cevabını aldık. Basında, sanatta sansüre isyan ettiğimizde yüzümüzü hep batıya döndük, şimdi birazcık da doğuya bakalım denildi. O günlerde harekete geçebilecek pek çok kişi göz yumduğu için bugün ülkemizin en değerli üniversiteleri saygınlığını yitiriyor. Öğrenciler derslerine karınlarını doyuramadan girmek zorunda kalıyor. Türkiye teknolojide, bilişimde dünyanın gerisinde kalıyor. Ve kadın cinayetlerinde her yıl yüzlerce kadının yaşam hakkı elinden alınıyor. Türkiye sanatta, sporda kan kaybetmeye başladı. Yetkin akademisyenler öğrencilerine erişemiyor, kadınlar korkmuş, gençler hayalsizleşmiş, insanlarımız giderek kültürsüzleşmiş durumda. Şimdi benzer isyanlarımız iklim için. Gezegenimiz yangınlarla, sellerle bizi uyarmaya çalışıyor. Müsilaj bir üniversite öğrencisinin aydınlık zihninin üzerini kaplamaya çalışan başörtüsü üzeri peruk gibi berrak denizin üzerinde.
Şimdi dinlediniz değil mi? Aslında bu Beren Saat'e çok güzel cevap veren bir kız kardeşimiz var. Büşra Dede diye sosyal medyada YouTube çekimi yapan ve kardeşimiz öyle bir cevap vermiş ki Beren Saat'e. Ya bizim de tabii söyleyecek lafımız var. Diyor ki Kadın Bakanlığı kapatıldı. Allah Allah. <laughs> Ya arkadaşlar ben şimdi hakikaten şey mi acaba? Türkiye'de böyle bir bakanlık kapatıldı mı? Yani İmren Aykut mesela kadın bakan olarak gelmişti. O ne bakanı? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı. Yani aile kadından sorumlu devlet bakanı, aileden sorumlu devlet bakanları oldu. Ama kadın bakanlığı diye bir makam hiç olmadı. Beren Saat ne diyor? Türkiye'de diyor kadın bakanlığını kapattılar. Nasıl yani? Şimdi biz bu Didem kardeşimizi izleyelim. Sizden benim ricam hem YouTube'a hem Instagram'a hem de Twitter hesabına böyle bir yoğunlaşalım arkadaşlar. Destek mahiyetinde. Ya öyle bir kapak yapmış ki, öyle şeyler anlatıyor ki çok da güzel videoları var. Zaman zaman burada sizinle paylaşımlarını yapacağız. Bir izleyin. Büşra Dede'yi dinledikten sonra herhalde bize artık söz söylemek düşmüyor. Hadi bir izleyelim bakalım.
Bir şey ya. Türkiye'nin Yıldızları yarışmasıyla meşhur ol, sonra Tofita reklamı, Aşk-ı Memnu, Fatma Gül'ün suçu ne falan derken iyice coş. Ama iki kelimeyi bir araya getireme. Beren yeni entelektüelimiz, popimiz olmaya çalışıyor belli. Berencim canım, siyaset senin neyine? Senin de mi ünlülüğün azaldı? Kıyamam.
Başörtüsü zulmünün bitmesine çok sevinmişsin. E biz sevindiğine hiç şahit olmadık. Acaba evinin yalıtımlı odasında yaşasın başörtüsü serbest kaldı, artık başörtülü öğrenciler peruklu üniversiteye gitmeyecek diye kendi kendine bağırmış olabilir misin? Türkiye sanatta, sporda kan kaybediyor demişsin. Mete Gazoz, Yasemin Adar, Taha Akgül, Feyzullah Aktürk, Süleyman Atlı, Alperen Karahan altın madalya alan sporcularımız. Daha sayayım mı? Okçuluktan güreşine, gülle atmadan voleyboluna 20 sene öncesine kadar sporcularımız hayalini bile kuramadığı yarışmalarda şampiyon oluyor. Türkiye'deki sinema salonu sayısı 3000'e, tiyatro salon sayısı ise 1000'e ulaştı. 2002'den 2020'ye kadar 99 yeni kültür merkezi açıldı. Sen hangi gerilemeden bahsediyordun tam olarak? Sanıyoruz kendi sanatından. Teknolojide de geri kalmışız sana göre. Cidden merak ediyoruz. Teknofest'e hiç katıldın mı? Ya da TÜBİTAK'ın başarılı bilim adamlarını burs vererek çalıştırdığını ve her birinin önemli projeler geliştirdiğinden haberin var mı? İHA SİHA falan söylemiyorum. Daha bildiğini umut ediyorum. Beren, biliyor musun? Eğitime ayrılan bütçe 20 kat artırıldı. Öğrencilere verilen burs imkanları 2002'den bu yana %789 oranında artırıldı. Biraz ufak mı atsaydın acaba? Bir de müsilaj dedin. Müsilaj neden oldu biliyor musun? İmamoğlu ileri biyolojik atık su arıtma tesisinin yapımını durdurdu çünkü. Ama tabii sen bunu da unuttun, anlıyoruz. Ya bari zihnimizde hep Bihter olarak kalsaydın, böyle saçmalamasaydın. Tabii sen Türkiye'nin elde ettiği her başarının Erdoğan tarafından yapılmasına şiddetle karşısın ama bunlar hep böyleler arkadaşlar. Bakın biri bitmeden diğeri başladı bile. Tarkan, bırak artık şu zeytin ağaçlarını önemsiyormuş gibi yapmayı. Kaz Dağları'nda 12 yıl önce villa aldın. Hala rant edebiyatı yapıyorsun. Çok üzülmüş de bilmem ne. 112 tarih çınarın kesilmesine neden ses çıkarmadın? İBB kestiği için mi? Pek de tönöşen Kargalar Korosu'nun değerli solisti Demet Akalın'a da bir iki kelam etmek isteriz. Bir sen kalmıştın İslam hakkında ahkam kesmeyen. Elif'i görsen mertek sanıyorsun, hala hocalara sallıyorsun. <laughs> Bu iki yüzlülükle buralara kadar iyi geldiniz vallahi. Ne diyelim, helal olsun.
<laughs> Vallahi ben de sana helal olsun diyorum kardeşim. Yani ağzına sağlık. Duygularımıza tercüman oldun. O kadar güzel, o kadar güzel konuştun ki ağzına sağlık. Bizi çok çok böyle bu ifadelerle adeta yağlarımızı erittin. Şimdi Tarkan diyor. Tarkan İzmir'deydi arkadaşlar. Tunç Soyer'in başkanı olduğu belediye bir konser veriyor. Tarkan da orada geçecek geçecek diyor. İşte belediye başkanlarıyla beraber yürüyor vesaire şu bu. Sonra ne yapıyor? Tarkan bir konser veriyor. Geçecek geçecek. Bu da geçecek. Tamam geçsin. Eyvallah. Ama hani Kemal Kılıçdaroğlu ne demişti? Sanatçıdan yalaka olmaz demişti. Öyle değil mi?
Sanatçıdan yalaka oluyor muymuş, olmuyor muymuş? Hülya Avşar bir simitten bahsetti ama Hülya Avşar kim efendim? Hülya Avşar kim? Ben tanımıyorum onu. Sanatçıdan yalaka olmaz. <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu diyor. Hadi şimdi sanatçıdan ya da Tarkan'dan ya da Gökhan'dan, Şahan'dan, Beren'den yalakalık oluyor muymuş, olmuyor muymuş? Onu bir beraber izleyelim arkadaşlar. Getir Mustafa.
Tunç Soyer, canım dostum. Çok seviyoruz seni. İzmir'de çok çok güzel şeyler yapıyorsun. Daha neler olacak biliyorum.
Daha daha neler olacak? Çok seviyorum seni. Sev sev zaten sev. <laughs> Sev de yani hani bu sevdiğim belediye başkanı, bunun genel başkanı diyor ki sanatçıdan yalaka olmaz. Bu Büşra dedenin dediği gibi ya bu ne Tarkan? Yalakalıkta pik yapmışsın artık. Nereye gidiyorsun ya? Arkadaşlar şimdi bunların tabii her biri kendilerinden olan biri böyle ufak çaplı bir şey oldu mu hemen hemen sarıyorlar etrafı. Sahipleniyorlar. İşte o bizim canımız, ciğerimiz. Tabii tabii canımız, ciğerimiz, sahip çıkın. Neydi? Sedef Kabaş. Ya Cumhurbaşkanı'na hakaret etti. Hapis cezası yedi. Bunlar hala düşünce özgürlüğünden bahsediyor. Şimdi bizlerden birisi konuştuğu zaman yalaka oluyor, tetikçi oluyor, başka ne oluyor? Her şey oluyor. Bunlar bunu yaptıklarında mesela Orhan Gencebay Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ziyaret ettiğinde ya da Yavuz Bingöl Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hakkını teslim ettiğinde ne oluyor? Hemen yalaka oluyor. Yalaka. Yalaka Yavuz Bingöl, yalaka Cüneyt Arkın, yalaka, yalaka, yalaka. Herkes yalaka oluyor. Bunlar olur mu canım? Ne yalakası? Ondan sonra da konuşuyorlar düşünce özgürlüğü falan. Biz bunlara bir şey söylediğimizde kardeşim bak sen bunlarla ilgili neler konuşuyorsun ya. Bunlarda yalan var, yalakalık var, iftira var. Yani ne ararsanız var.